Ben Neslican Tay. Bu benim ilk videom. O yüzden biraz heyecanlıyım. Size biraz kendimden bahsetmek istiyorum. yirmi yaşındayım.
Kanseri neyin tetiklediğini bilecek kadar bu e, kanser sektörünün içindeyim. <laughs> iki yıl olacak.
Kendim hakkında, engel durumum hakkında, bacağımı kaybetmem hakkında, kanser hakkında yazmaya devam ettim. Tüm kemoterapi zamanında da hep yazıyordum. Yazmak bana hep çok iyi geldi. Yazdım, çizdim, gezdim, hep de paylaştım. Ama belki benim kendi hayatım sana ilham olabilir. Belki senin hayatını düzeltmen için, sana farklı bir pencereden bakmak için bir fırsat olabilir diye düşündüm.
Yalnız değilsin. Hiçbir zaman değilsin.
İlk değil. Ama umarım son olacak. Ee, bir daha kanser yüzünden ya da kemoterapi yüzünden saçlarımı kaybetmek zorunda kalmamayı umuyorum. Ee, ama üzülecek ya da korkacak ya da düşünecek olan ben değilim. Çünkü bir kadın saçlarını kaybettiğinde bile üzülmüyorsa bence kanser düşünmeli. Asla o kadın değil.